Ekonomi Penceresi'ne hoş geldiniz. Bu programdaki konuğumuz Antalya Galericiler Kooperatifi Başkanı İsmail Çağlar. Kendisi esnafın sıkıntılarını, beklentilerini dile getirecek. Emlak ve ikinci el araç alım satım sektöründe neler yaşanıyor? Hepsini kendisinden dinleyeceğiz. Geriye dönüp pandeminin ilk başından bu yana düşündüğümüzde galericilerin, emlakçıların yaşadığı sıkıntılar nelerdir? Şöyle bir özetlersek neler söylersiniz?
E, galerici ve emlakçı esnaflarımız gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşadık. Bu arada sokağa çıkma yasağından başlayıp bugünümüze kadar geldiğimizde <clears throat> e, genellikle emlakçı, emlakçı ve galerici esnaflarımızın cumartesi pazar gün kapanması esnaflarımıza çok büyük etkisi olmuştur. Yani bugün memur kesimin, çalışan kesimin cumartesi pazar günleri bilakis araba pazarının olmaması büyük bir galerici esnafımızı etkilemiştir. Aynı şekilde emlakçı esnaflarımız da bu şekilde insanlar eve eve bakmak için tatil günlerini seçtikleri için maalesef bu zor dönem zor dönemde eve bakamamıştır ve satışlarımız çok kötü denecek şekilde düşmüştür.
Kötü dediniz ama bunu biraz açmak gerekirse e, dükkanın kepenginizi indirecek derecede bir kötülük, e, düşüş yaşandı mı? Emlak satışlarında nasıl bir düşüş oldu? Size gelen veriler ne yönde oldu?
Galeri yönünden gerçekten çok kötü düşüşler oldu. Hatta bu dönemde çok yani evine ekmek götüremeyen arkadaşlarımız oldu. Bayağı sıkıntılar çektik. Emlakta da aynı. Ama Allah'a şükürler olsun ki ufak tefek yine de hamdolsun iki bin yirminin ilk döneminde bu faizlerin düşmesiyle bir can simidi oldu ve esnaflarımız buradan birazcık işler iyi oldu ama bundan sonraki dönemde faizlerin yükselmesiyle, bu pandeminin artmasıyla E, tabii kötü derece, derecede e, çok e, işlerimiz düştü.
Bu zor dönemde kredi paketleri, vergi yapılandırmaları, en son yapılan Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı reform paketleri var. Bunların faydası oldu mu esnafa?
Yani şimdi son açıklamalarda götürüyor usulda olan esnaflarımız için bu çok güzel, taksici gibi, berber gibi e, esnaflarımız için, için e, vergi diliminde e, güzel bir şeyler oldu ama biz emlak ve galeri konusunda e, bir şey görmedik. E, maalesef e, o konuda bize de bir yardım ele uzatılmasını gerçekten istiyoruz ama e, bize çok fazla bir etkisi olduğunu söyleyemem. Bize etkisi olması için dediğim gibi kredilerin birazcık düşmesi gerekiyor.
Finansman erişimi konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda bir kredi paketine, limit arttırımına gibi başlıklarda ihtiyaç var mı?
E, tabii ki şu anda kooperatifler ve e, Halk Bankası'nın, devletimizin verdiği kredilerde çok uygun bir şekilde bizlere krediler vermektedir ama bunun limitinin biraz daha artırılarak, esnaflara biraz daha esnetilerek verilmesi devletimizden isteğimizdir. Bu konuda biraz daha bize yardımcı olurlarsa, kredi limitlerini yükseltirlerse e, tabii ki esnafımız için e, biraz daha can simidi olur diye düşünüyorum.
Pandemi döneminde iş yapamadınız. Bir taraftan da geliriniz düşerken ya da sıfırlanırken Girdileriniz arttı. Kira, elektrik, sigorta primleri vesaire.
Hı hı.
Bu konuda birçok esnaftan e, halen bir beklentiler, beklentilerin olduğuna yönelik duyumlar alıyoruz.
Hı hı.
Size ne gibi talepler geliyor?
Dükkan kirasıdır, vergilerimiz buna keza, bağ kurulumuz buna keza. Bunlarla alakalı tabii ki biraz daha esnetilmesi, kira konusunda bizlere yardımcı olması. Aynı bu konuda sağ olsun Kepez Belediye Başkanımız bize bazı konularda, dükkan konularında yardımcı oldu galericiler sitesiyle alakalı. Buradaki üç ay kadar bir zaman zarfı içerisinde bizlerden kira almadılar. Kendilerine sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Her zaman esnafın yanında zaten. Yani bunun gibi yardımların esnafımıza yapılmasını istiyoruz. Aynı zamanda şu dönemde de bir de şunu ricam var. Kepez Belediye Başkanım'dan galericilerle alakalı Cuma Pazar günü araba pazarının cumartesiye çekilmesini kendisinden rica ediyorum. Bu şekilde de esnaflarımızın Gazipaşa'dan Kaş'a kadar bütün esnafımız arıyor. Böyle bir istekler olduğunu sizin sayenizde söylemek isterim.
Sıkıntılı giderse yeni bir kapanma oluşabilir.
Hı hı.
E, yeniden bir kapanma olursa esnafın durumu ne olur?
Çok kötü olur. Zaten e, dedim ya, zaten can simidine gidiyoruz. E, İnşallah kapanmayız. E, ya kapanmayı değil de ben biraz daha tedbirlerin artırılmasını ve kapanmamasını istiyorum. Yani tedbirleri temizlik, hijyen kurallarına, mesafe, maske kurallarına uyarak e, kapanmadan ziyade bu kurallara uyup kapanmamamızı istiyoruz. Çünkü gerçekten esnafın durumu çok zor durumda. Ya bugün e, dükkan açılmayınca hiçbir şey olmuyor. Yani cumartesi pazar dediğim gibi cumartesi pazar esnaf, bizim esnaf, emlak ve galeri esnafı için çok önemli. Olmazsa cumartesi pazar olmaz çünkü memur, amir kesiminin gelip alışveriş yapacağı zaman. Bunların biz kesinlikle cumartesi pazarının kısıtlamanın kaldırılmasını istiyoruz. Dediğim gibi temizlik, maske, mesafeye dikkat edilmesini, bu konuda gerekirse cezaların arttırılması ama cumartesi pazarının salmasını, açılma, her tarafın açılmasını istiyoruz.
Bu noktadaki düşüş oranı nedir işlerde, satışlarda hem konut hem taşıt, ikinci el taşıt?
iki bin yirmi, iki bin yirmi ile iki bin yirmi arasında yüzde elli diyebilirim. Konut ve galeride de yüzde elli civarında azalmıştır. Konut ve galeri satışlarımız düşmüştür yani.
Beklentiniz var mı? Yani piyasaya şöyle bir uygun konut kredisi, taşıt kredisi.
Kesinlikle, kesinlikle. Tabii bu kredilerin aşağı çekilmesi lazım esnafın bir soluk alması için. Emlakta, bilakis emlakta faizlerin düşmesiyle birlikte emlakçıdan vazgeçelim. Bütün her şeyin artacağı, her şeyin otomatikmen kazanılacağını, yani bugün demirin, çimentonun, bütün Antalya'nın, Türkiye'nin genelinde emlak piyasası iyi giderse, emlak satışı olursa bütün Türkiye hareketleneceğine inanıyorum. Çünkü emlakçı demek bugün çimentosundan, suyundan, her şeysinden kullanıldığı için bütün sektörü etkiler, bütün sektör harekete geçer. Tabii ki biraz daha iyi olur diye düşünüyorum.
Önümüzdeki seçimde Antalya Galericiler ve Emlakçılar Odası'na başkan adaysınız.
Bu konuyla ilgili neler söylersiniz? İnsanlar size niye oy versin, niye sizi oda başkanlığına seçsin?
Allah nasip ederse iki bin yirmi ikide Emlakçılar, Otogarciler ve İş Takip Odası Başkanı seçimleri var. Bu seçimlerde adayız. Ben zaten sahalardayım. dört yıldır, üç yıldır bu sahalardayım. Esnafımızın sorununa, derdine dertlenmeye çalışıyorum. İnşallah Allah izin verir de esnaflarımız bizi tercih ederse elimden geldiği kadar esnafımın sorunlarıyla, derdiyle dertlenmeye devam edeceğim. Her türlü esnafımızın yanında olacağım. Ben bin dokuz yüz seksen altı yılından beri esnafım. Esnafın sorunlarını emlakçının, galericinin, rentakarcının ve iş takipçilerinin birebir yapmış, kendim bu işleri yapmış insanım. Yani bu işin içinden gelen birisiyim. Yani bana kimse diyemez emlakçı değilsin, galerici değilsin, rentakarcı değilsin, iş takipçi değilsin diye. Geçmişe baktığın zaman, maliye kayıtlarına baktığın zaman hepsini görürsünüz. Ve birebir bu işlerle uğraştığım için, bütün sorunları bildiğim için adayım. Ee, inşallah iyi olacak. Allah nasip ederse bundan daha iyi hizmetler yapacağımıza inanıyorum.
Bir Ekonomi Penceresi programının daha sonuna geldik. Sayın Çağlar'la birlikte galerici ve emlakçı esnaflarının sorunlarını, beklentilerini dile getirmeye çalıştık. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.